Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz hematoloji uzmanımız Sayın Doktor Buğra Sağlam ile Multipl Miyelom hakkında konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Canlı yayın sorularımıza geçmeden önce izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii insanın kendini anlatır mısınız, bahseder misiniz demesi birazcık zor oluyor ama eğitim hayatıma, tıp fakültesi eğitim hayatımdan başlayayım. Ankara'da Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde başladım. Eğitim hayatımdan sonra sırasıyla Kayseri, Konya'da görev yaptım. Daha sonra Muş'ta çalıştım. Ondan sonra geniş bir coğrafya öğrenme <laughs> fırsatı yakaladım. Daha sonra Ankara'da hematoloji yan dal eğitimi için Ankara'ya döndükten sonra da son yaklaşık 3 yıldır da bu coğrafyada çalışıyorum. Şanlıurfa'da başlayarak zorunlu hizmetime bu coğrafyayı tanıma fırsatı buldum. Daha sonra bu bölgenin ihtiyaçlarını görerek aslında bu bölgede hematoloji açığının, hematoloji ihtiyacının yüksek olduğuna kanaat getirerek de Gaziantep'te son bir yıldır da çalışmaya devam ediyorum.
Tekrardan hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Müsaadenizle ben ilk sorumuzla başlıyorum.
Tabii ki.
Multipl miyelom nedir ve vücudu nasıl etkiler?
Şimdi öncelikle multipl miyelomdan bahsetmeden önce aslında ben bütün bizi izleyenlerimize hematolojinin ne olduğundan bahsedersek birazcık daha iyi anlayabiliriz. Çünkü hematoloji aslında kanın bütün bileşenlerinin üretimi, yıkımı, bu süreçlerde ya da doğumsal, sonradan kazanılmış hastalıkları, iyi huylu ve kötü huylu hastalıkların hepsini incelemektedir. Multipl miyelom özeline de gelecek olursak eğer, lenfositlerimizin önemli bir grubu olan, yani bağışıklık sistemimizin önemli hücresi lenfositlerimizin B lenfosit alt grubunun çok özelleşmiş, antikor üretmek üzere özelleşmiş hücrelerinin kazanılmış bir hastalığıdır. Bu antikor üreten plazma hücreleri adını verdiğimiz hücreler kazanılmış çeşitli genetik bozukluklar sonrasında bozuk, görevini yerine getiremeyen antikorlar üretmektedir. Bu antikorların üretiminde, bozuk antikorların üretimine bağlı olarak da multiple miyelom denilen hastalık ortaya çıkmaktadır. Kabaca böyle özetleyebiliriz aslında.
Peki hocam, multiple miyelomun en yaygın belirtileri nelerdir?
Biraz önce bahsettiğim bu son ürün antikorlar ve buna sebep olan plazma hücrelerinin aslında aşırı çoğalmasına bağlı olarak çeşitli belirtiler görmekteyiz. Hastalığın spesifik bir belirtisi olmamakla beraber bu üretilen ya da çoğalan plazma hücreleri kemik iliğinde normal hücrelerin üremesine izin vermemekte ve buna bağlı olarak da bizim bildiğimiz kanımızdaki temel hücrelerimizin sayısı ve fonksiyonları azalmakta. Buna bağlı olarak da enfeksiyonlar, yorgunluklar, çarpıntılar ya da kanama bozuklukları görebilmekteyiz. Bunun yanında plazma hücrelerinin bu ürettiği bozuk antikorların çok yüksek miktarda olmasına bağlı olarak da kanımızda aslında dolaşım bozacak kadar bir yoğunluk oluşmakta. Buna bağlı olarak görme bozukluğundan tutun da bütün organların fonksiyonlarında kayıplara yol açabilmekte. Diğer taraftan daha spesifik olacak olursak da bu bozuk antikorlar çeşitli dokularda birikebilmekte. Hangisi? Özellikle kalp, kalp yetmezliği yol açabilmekte. Böbrekte biriktiği zaman böbrek yetmezliğine yol açabilmekte. Kemikte yıkımlara ve kemikteki yıkımlara bağlı olarak da kırıklara ve şiddetli ağrılara yol açabilmekte. En temel, en sık karşımıza gelen hastaların bel ağrıları, sırt ağrıları, halsizlik, çarpıntı gibi şikayetlerle karşımıza gelmekteler aslında.
Hocam bir hematolog olarak son yıllarda, son dönemlerde bu hastalıkta bir artış gözlemlediniz mi? Gözlemliyorsanız sizce bu artışın sebepleri nelerdir?
İşin gerçeği aslında bizim multiple miyelom denilen hastalığımızın görülme yaşı 65-70 civarında. Ortalama görülme yaşı bu. 40 yaşın altında tüm hastaların sadece %2'si 40 yaş altında. Şimdi bundan uzun yıllar önceye gittiğimiz zaman, 80'li yıllara belki de Cumhuriyet'in ilk yıllarına gittiğimiz zaman beklenen yaşam ömrü, ortalama yaşam ömrü çok kısa olduğu için biz bu hastalığı daha az görüyorduk. Doğru. Bununla beraber aslında hastalığın çok spesifik de bir bulgusu olmayıp da diğer hastalıklar işte böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi şikayetlerle karşılaşıldığı için tanıda da gecikmeler mutlaka yaşanıyordu. Ama gerçekçi olacak olursak eğer tarih öncesi yapılan incelemelerde de kemik lezyonlarına bakılarak multiple miyelomun milattan önceki yıllarda da var olduğu gösterilmiş durumda. Yani aslında hep vardı. Ama artıyor mu? Tabii ki beklenen yaşam süresi arttığı için daha çok görüyoruz. Bununla beraber kimyasallar da tabii ki negatif etkiliyor. Bu genetik bozukluklara ve multiple miyelomu kolaylaştırıyor ne yazık ki.
Hocam tanı demişken multiple miyelomun tanısı nasıl konuluyor? Hangi özellikli testleri kullanıyorsunuz?
Şimdi multiple miyelomda aslında biraz önce bahsettiğim hastalığın çeşitli organları etkilemesi var ya. Bunların önce bunları bu tür şikayetlerle gelen hastalarda şüphelenmektir esas olarak tanı için. Çünkü hasta çeşitli organ fonksiyon bozukluklarıyla geldi ve miyelom aklımızdaysa eğer bize bir basit kan tahlili ve biyokimyasal testlerde kansızlığın, başka sebeplerle açıklanamayan kansızlığın, bunun yanında böbrek fonksiyonlarının bozulmuş olması, bunun yanında vücudumuzdaki protein miktarını gösteren total protein yükselmesi, albümin düşmesi gibi temel belirteçler bizim için şüphelendiren sonuçlar olur. Ama özellikle testlere geldiğimiz takdirde ise kanımızdaki bu plazma hücrelerinin ürettiği anormal antikorları gösteren Protein elektroforezleri idrarda ve kanda, immün elektroforezler tek tip olduğunu gösteren testler ve bu bozuk antikorların parçaları dediğimiz hafif zincir testleri bizim için önemlidir. Kemik lezyonlarını göstermek için kullandığımız görüntüleme testleri her ünitenin imkanları dahilinde PET, MR ve tomografiler kullanılabilmekte. Ama esas olarak da ne yazık ki kemik iliği biyopsi hala bizim için olmazsa olmaz bir tanı aracıdır. Çünkü bütün kaynak aslında kemik iliği.
Peki hocam, multiple miyelomlu her hasta tedavi edilmeli midir veya her hasta tedavi edilebilir mi?
Aslında çok güzel bir soru çünkü bizim birçok hastada karşımıza ve hasta yakından duyduğumuz soru. Yani biz tedavi olmak zorunda mıyız? Bir, ya da benim annem babam bu tedaviyi alabilir mi? Şimdi iki parçada değerlendirmek lazım. Birincisi, biz hasbelkader herhangi bir sebeple miyelomun öncülü olan tahlil bozuklukları görebiliyoruz. Yani bir monoklonal antikor, atipik <laughs> üretilmiş bir antikor miktarı kanda olabiliyor, çeşitli nedenlerle tetkik edilirken. Bu hastalarda eğer organ hasarı yoksa ve vücudumuzdaki plazma hücresi yükü düşükse o zaman onlar da tedavi edilmeden takip edebiliyoruz. Çünkü gösterilmiş ki bu dönem bu hastalar erken dönemde tedavi vermek hastaya bir şey katmıyor. Ne sağ kalımına katıyor ne de beklenen yaşam süresini uzatıyor. Bize hatta verilecek ilaçlarla ilgili yan etkiler yaşanacağı için de onları yakın takiple tedavisiz uzun yıllar takip edebiliyoruz. Ama diğer taraftan sorunun ikinci kısmına geldiğimiz zaman da benim annem babam bu tedaviyi kaldırabilir mi? En çok sorulan sorulardan birisi. Onda da bu durumda, bu hastalıkta bizim aslında tedavi seçeneklerimiz o kadar fazla ki her yaştaki, her ek hastalığı bulunan hasta mutlaka tedavi edilmeli ve edilebilir. Her hastaya yönelik kaldırılabilecek, onun kaldırabileceği, ona uygun tedavi imkanımız mevcut. Bunu kaçırmamak lazım.
Hocam, hastanın tedavi almasına karar verdiniz. Bu tedavide hangi yöntemleri ve ilaçları kullanmaktasınız?
Şimdi tedavi yöntemleri açıkçası ben hematoloji hayatıma başlamadım. Daha hatta iç hastalıkları eğitimi alırkenden beri bu döneme kadar çok büyük değişiklikler gözüktü. Çünkü teknolojik gelişmeler multiple miyelomun çok büyük avantajını oldu. Eskiden sadece konvansiyonel kemoterapetikler, hepimizin bildiği ve hatta hastalarımızın çok imtina ettiği tedaviler ve kortizon tedavileri elimizdeydi. Evet, bunlar hala olmazsa olmazımız bizim. Ama bunun yanında bu plazma hücrelerini seçici olarak ölüme yönlendiren proteazom inhibitörü gibi, ondan sonra immün modülatör ajanlar gibi ve hedeflenmiş monoklonal antikorlar gibi tedavi seçeneklerimiz mevcut ve bunların kombinasyonlarıyla etkin bir şekilde tedavi edilebilmekte.
Hocam, multiple miyelomda kemik lezyonları nasıl yönetiliyor peki?
Evet, kemik lezyonları bizim için çok ciddi bir problem. Çünkü hastaları hastaneye getiren, hastaların hayattan bezdiren, ağrılara sebep olabilen bir lezyon grubu. Bunlar için tabii ilk basamakta hastalığı kontrol altına almak lazım. Hastalığı etkin bir şekilde yeni tedavilerle, kombinasyon tedavilerle kontrol altına alıp bu yıkımı durdurmak lazım. İkincisi, yıkımı durdurmak için Bizim bisfosfonat dediğimiz antirezorptif tedaviler ile kemiğin yıkılımını azaltabiliyoruz. Veyahut da çeşitli monoklonal antikorlarımız var. Burada yıkımı aracılık eden hücreleri baskı altına alıyoruz. Tabii biz bunları durdurduk. Bunların sonrasında ise kemik lezyonlarımız <clears throat> gösterilmiş ki çalışmalarda 6. aydan sonra yavaş yavaş kemiğin remodeling sürecine girerek iyileşme sürecine dönebiliyor. Ancak özellikle omurgada başımıza gelen kırıklar, ağrılı kırıklar, sinir basıları için her zaman için beyin cerrahisinden çok büyük destek görüyoruz. Çünkü bizim için bu olmazsa olmaz.
Peki hocam, hastalığın prognozu nedir? Yaşam süresi nasıl etkilenir?
Miyelomda hastalarımızda biz de aslında her geçen gün daha avantajlı bir konuma giriyoruz. Çünkü konvansiyonel kemoterapikler, hepimizin halk tarafından bilinen kemoterapitik ilaçlar zamanında bu hastaların ortalama yaşam süresi 5 yıl için her 5 yılı görebilecek hasta sayısı her 4 hastadan biriydi. %25 civarındaki hasta 5 yıl sonrası hala hayattaydı. Ancak yeni tedavi kombinasyonlarının gündeme gelmesiyle beraber 5 yılı aşan süreler %70'leri, her 10 hastanın 7'si 5 yılı aşan sürelerde yaşamakta. Daha güncel verilerde ise 7 yılı aşan ortalama sağ kalımlar mevcuttur. Bu da şu demek, 65-70 yaşında görülen bir hasta grubu için 7 sene ömür verebilmek ve bunun her geçen gün uzuyor olması çok sevindirici bir gelişme bizim için de.
Multiple miyelom tedavisinde karşılaşılan en yaygın yan etkiler nelerdir peki?
Yan etkiler, hastalığın kendi doğasıyla ilgili yan etkiler ve bu süreçte yaşanan yan etkiler olarak ikiye ayırmak lazım bu süreçte. Şimdi hastalığın kendisi bir, evet kemik kırıkları, buna bağlı olarak da nöropatik sinir sıkışmalarına bağlı olarak nöropatik yakınmalara yol açabilmekte. Aynı zamanda multiple miyelom oldukça damar tıkanıklığını tetikleyen, çünkü o visköz koyulaşmış kan dolaşımına sebep olduğu için damar tıkanıklığına oldukça yol açabilecek bir hastalık grubu. Diğer taraftan da böbrek yetmezliği gibi semptomlar da her zaman için karşımıza çıkmakta. Diğer taraftan tedavi sürecinde de tabii ki bu pıhtılaşma, artmış pıhtılaşma bizim ilaçlarımızın da ne yazık ki bazılarının katkısı oluyor. O yüzden ilk etapta bütün hastaları aslında biz zaten kan sulandırıcı otomatik olarak başlıyoruz. Diğer taraftan nöropatik yakınmalar açısından yakinen takip edilmesi gerekiyor. Çünkü akıllı ilaçlarımızın da bu tür negatif yan etkileri olabiliyor. Hasta ve hekim arasındaki doğru ilişkili bunu erken tanıda farkında olmak çok önemli.
Son olarak hocam, multiple miyelomda yeni tedavi yaklaşımları nelerdir? Yeni araştırmalar nelerdir?
Multiple miyelomla ilgili her gün yeni bir makale çıkıyor aslında. Her gün yeni bir ilaç araştırması ortaya çıkıyor. Çünkü evet biz proteazom inhibitörleri kuşakları, immünmodülatör ve bunların her gün yeni kuşakları üzerinde çalışıyoruz. Yeni monoklonal antikorlar ödemeye girmesi bekleniyor, çalışmaları devam ediyor. Bu proses aralıksız olarak devam ediyor. Bununla beraber artık nakilsiz yaşam açısından değerlendirilebilecek hücresel tedaviler. Şimdi bu tümör hücreleri bir şekilde bizim bağışıklık sistemimizden kaçmayı öğreniyorlar. Ama bizim bağışıklık sistemimizi bunu öğretmeye yönelik tedavilerimiz var. Bispesifik antikorlar dediğimiz antikorlar yaygın olarak kullanımda.
Artık dünyada ve ülkemizde yavaş yavaş kullanıma girmekte. Bununla beraber bağışıklık sistemimizin bu hücreleri tanıyarak kökten çözmeye yönelik CAR T-cell tedavisi gibi hücresel tedaviler her geçen gün daha fazla ulaşılabilir ve çalışmalar da her geçen gün bize daha fazla yaklaşmakta. Yani gelecekte multiple miyelom hastaları için çok daha güzel gelişmeler göreceğiz hep beraber.
Teşekkürler hocam. Son olarak izleyicilerimize, hastalarımıza, hasta yakınlarımıza vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Şimdi multiple miyelom bir yoğun, uzun süren bir yolculuk. Ben hep hastalarıma bunu söylüyorum. Bir tren yolculuğu gibi. Ve bu hastalık her zaman için bir hematoloji takibinde olması gerekiyor. Bu takip süreçlerinde hastalar bazen yorulabiliyorlar. Hasta yakınları yorulabiliyorlar. Ama bu süreç hem ciddiye alınması hem de bir öcü gibi yaklaşılmaması gereken bir süreç. Yakın takip, düzenli tedavi, düzenli kontrol çok önem arz ediyor ve her yaştan, her ek hastalığa sahip hasta bu aslında tedaviyi hak ediyor ve tedavisini mutlaka almalı. O yüzden farkındalık hem hekimler, diğer branşlardaki hekimler açısından hem de hastalarımızdaki hem farkındalık hem de tedaviden kaçınmamak en önemli parametremiz olacaktır bizim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hematoloji uzmanı Doktor Buğra Sağlam hocamıza ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Hastaneler Grubu YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, iyi günler dileriz.
İyi günler.